Merhaba sevgili dinleyenler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni hep es geçiyorsun kardeşim, bak ayıp oluyor ama böyle.
Ya ben yayın öncesi diyecektim, sen de hoş geldiniz de diyecektim, unuttum.
<laughs>
Tam söylerken aklıma ya.
He, tamam o zaman.
İstersen öyle girelim.
Tamam, siz de hoş geldiniz. Bak, yok öyle olmuyor. Ben hoş geldim, sizler de hoş geldiniz dinleyiciler diyeyim o zaman ben. <laughs>
Yani şöyle olabilir. Şimdi ben merhaba sevgili dinleyenler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar diye sen de böyle şey yapabilirsin.
Ha, birlikte bir açılış yapalım.
Diyecektim yayın öncesi. Ha, aynen.
Tamam, arkadaşıma döndü şimdi muhabbetimiz için. <laughs> Bizim Tolga Talk Show Tolga Çevik'in.
Ne? Ha, Tolga Çevik mi?
Aynen. Neyse, uzun bir girizgah yaptık yine biz. Filmimiz ama bu neşemizin aksine kasvetli ve ne diyeyim kaotik bir atmosferde geçiyor. İstersen o filmin havasına doğru yavaş yavaş girelim diye sana mikrofonu vereyim ben tekrar.
Tamamdır. Filme bir giriş yapalım bakalım. Bu haftaki filmimiz Army of Shadows, Türkçe adıyla <laughs> Ha, Gölgeler Ordusu Türkçe adıyla.
Gölgeler Ordusu.
E, Fransız filmi ve İkinci Dünya Savaşı'nda işgale uğrayan Fransa'nın aslında bir hikayesi diyebiliriz. Filmimizin filmimizin yönetmeni Jean-Pierre Melville. Bu film kitaptan uyarlanmış. Kitabın yazarı da yönetmenimiz de aslında bu hikayenin anlattığı şeylere tanıklık etmiş insanlar. O açıdan da filmin zaten gerçekçi bir yanı vardı. Onu zaten konuşuruz. O açıdan da ilginç bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz daha girişte. E, filmin konusu şöyle. Alman işgaline uğrayan Fransa'da aslında bu işgale karşı gizli bir örgüt kuruluyor ve bu örgütün iç dünyasını izliyoruz aslında. Sürekli saklanma, kaçma ve Almanlardan tabiri caizse kurtulma çabası üzerine, daha çok casusluk üzerine. Zaten filmin adı da oradan geliyor. E, sürekli gölgede yaşama, sürekli kuytu köşede saklanma, kimliğini açık etmeme gibi konuları izliyoruz filmde. İstersen birlikte bir konuşalım bakalım.
Evet, film yine İkinci Dünya Savaşı atmosferini anlatan bir film. Tabii bu sefer Fransa'dayız. Fransız-İtalyan ortak yapım bir filmi izledik bu hafta. Siz de izlediyseniz ne ala diyorum. <laughs> Bu filmde bin dokuz yüz kırktan sonrasında Fransa'nın güneyinde Nazilerin işgali sonrasında kurulan Vichy hükümeti ve sürecini izliyoruz ve orada Fransız direnişçilerin özgürlük için çabalarını anlatan bir film aslında. Film aslında özgürlük için çabaları anlatıyor diyorum ama filmde gerçekten buna yönelik doğrudan bir şey, bir Nazi'nin öldürülmesi, bir karakol baskını ya da doğrudan fiili bir direniş aslında göremiyoruz. Film daha ziyade direnişçilerin kendilerini kurtarmaları, sürekli bir istihbarat içerisinde bulunmaları ve emir direktif komuta zincirinin disiplinli bir şekilde uygulanmasını, uygulamalarını anlatıyor diyebilirim daha özet bir şekilde.
Bu da filmi gerçekçilikle beraber düşündürtüyor. Yani ne, o zaman neden direndiler? Bir etki faaliyet yok muydu şeklinde değişik bir etki bırakıyor insanın üzerinde. Film sakin, gerilimli bir atmosferde geçiyor zaten sürekli. İşte sürekli bir hani polis devleti mahiyetinde düşüneceğimiz işte Nazilerin düşüncesi ve fikirleriyle birlikte bir Fransız egemenliği de mümkün mahiyetinde kurulan bir devlet var, bir şey hükümeti. Sonrasında buna karşı Fransız direnişçiler kendileri işte Nazi diktatoryasını ortadan kaldırabilmek için örgütlenmeye çalışıyorlar ve bunlar elit entelektüel insanlar. Hani çünkü işte bakıyoruz böyle matematik işte şefleri özellikle diye kitaplar yazıyorlar ve elit bir şekilde durumları var. Yazı, yazma, okuma, istihbarat sistemleri, şifreli mesajlaşmalar, bütün her şeyi kurmuşlar. Bir elitlikleri var bu bağlamda. E, tabii ki hani işte katil olarak kullandıkları kişiler var örgütte. Aynı zamanda fikir babaları var. İngiltere'den destek alıyorlar. Böyle çok yönlü bir yapı görüyoruz ama bu yapı maalesef çok bir şey sanki gerçekleştiremiyor gibi bir yandan genel bir izlenim var. Filmin oyunculukları güzel, sakin fakat ilk başta hemen girerken yapacağım eleştiri biraz filmin uzunca kalmış olması. Gözlü Bey de bu bağlamda düşünüyor herhalde. Hani en basitinden normal bir konuşmanın ardından rahat on on beş saniye böyle uzun uzadıya birbirlerine bakışmalarını izliyoruz. O sahne kesilip başka bir sahneye hızlıca geçiş sağlanabilecekken bunun gibi sakin ve boş ayrıntılar, yani o video durumları filmi biraz gereksiz uzatıyor gibi geldi bana diye genel bir yorumla hem artısıyla hem e, eksisiyle giriş yapmış olayım. Gözlüklü Bey vereyim. De- sonrasında devam edelim.
E, filmin genel olarak beğenildiği muhakkak, hani puanları sonları da söyleyeceğiz ama Metascore'da çok ciddi bir e, yüksek puan var. E, bunun sebebini anlamak zor değil aslında. Şöyle, e, film senin dediğin gibi hani uzun sekanslardan oluşuyor ve e, atmosfer itibariyle ve renk itibariyle yoğun bir mutsuzluk içeriyor diyeyim. Renk paleti zaten solgun renkler ve karanlık, özellikle gölge adı da üstünde filmin. Gölgeler tercih edilmiş. Yani karanlık atmosfer tercih edilmiş. Hani ve merkeze konumlandırılmış hep karakterler. Aslında e, bu bağlamda böyle çekim mahiyetinde çok çok üstün bir iş olduğunu söylemek mümkün diye düşünüyorum. Biz geçenlerde Lovi diye bir tavsiye üstüne film izlemiştik. Orada hikaye anlamında çok etkileyici bir sunum bizi karşılarken diyeyim, film bizi karşılarken Burada çekim itibariyle o atmosferi yaratma noktasında çok başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Her anlamda böyle tedirgin ve sus hissettirmeyi başarmış yönetmen. Hani böyle büyük yürüyüşler yapmış, sonra gergin atmosfer yaratmak için senin bahsettiğin o işte uzun sekansları tutmuş. Yani mesela kurtarmaya gittikleri bir karakterin gelemeyeceğini söyleyen doktoru izletmiş o şey boyunca. Diğer karakterlere ulaşma süresi boyunca işte o binadan çıkışını, merdivenden inişini, karakterlere varışını, sonra olayı söyleyişini ve aynı şekilde karakterlerin buna tepkisini ve yine o karargâhtan çıkışlarını böyle uzun uzadıya bize göstermiş ki burada yönetmen olayı aslında vehametini e, kaçırmamamızı, kaçırmamamızı istemiş benim gördüğüm kadarıyla. E, bu bir yandan senin dediğin gibi olayı çok ağırlaştırmış ama öte yandan sanki gerekli miydi diye de bana düşündürdü yani. Çünkü olay gerçekten sürekli böyle saklanma üstüne ve o tekinsizlik üstüne kurulu. Hani bu anlamda tercihi beni çok ikircikli bıraktı diyeyim. Tekrar sana bırakayım.
Evet, filmin bu bahsetmiş olduğun durumu tabii ki farklı değerlendirilebilir. O havayı oluşturmak anlamında bu uzun çekimler yapılmış olabilir diyebiliriz bir yandan. Bununla beraber e, hani bu yapıyla alakalı olarak demiş olduğun sahnelerde uzun olması belki bir noktada beklentiyi her ne kadar insan, yani izleyiciyi o noktada işte böyle meraklı bir şekilde bırakırken daha uzun olması benim kanaatim biraz bıktırıyor olabilir diyeyim ben. Onun haricinde filmin e, girişi gelişmesi güzeldi gerçekten. İlk başta zaten bizim başrol karakterimiz işte Philip Gerber karakterinin hapse atılışını görüyoruz. İlginçtir, orada da işte böyle Fransız askerlerinin kurmuş oldukları aslında işte Nazilere karşı oluşturmuş oldukları hapishaneye oradaki işte kendi içlerinde Nazilere direnenlere attıkları bir yer olarak görüyoruz. Ve böyle tabiri caizse onlarca ırktan insan var orada. Her türlü şeye karşı, Nazilere karşı tehdit olabilecek, tehlikeli olabilecek tür tür insanlar, hatta Vichy hükümetinin de yöneticisine karşı hakaret ettiğini belirten bir e, donanma subayı bile görüyoruz. Yaşlı bir şekilde süvari diyebilirim belki. Yani böyle farklı türden insanlar, genç bir komünist, sonrasında Yahudiler zaten var fix bir şekilde falan, herkes orada buluşmuş bir şekilde. Ve burada mesela şey atmosferi de var. Fransızlar da ne olduk ya modundalar, böyle tam arada kalmışlar. Hatta ilk başta Gerbier'in mesela değerlendirilmesini hatırlarsın hapishane müdürü tarafından. Bu adam buradan çıkıp yükselecek birisi mi yoksa işte buradan tamamen aşağı gidecek birisi mi? Ben yine de buna sopa değil de işte ödül şekilde yaklaşayım. Ne olur ne olmaz ertesi gün çıkar başımıza patlamasın mahiyetinde. Çünkü ne olduğu belli değil. İşte oradaki korku atmosferini anlıyoruz aynı zamanda. Bu güzel yansıtılmış filmde zaten.
Çünkü e, Nazi askerlerinin o sertliği ve keskinliğinin haricinde halkta da bir tedirginlik var. Zaten sokaklar falan çok boş resmedilmiş. Dikkat edersen yani ben hani onu yansıtmak için bir film yaptılar bilmiyorum ama hani özellikle seçilmiş de olabilir. Bir canlılık yok. Yani herkes tedirgin muhtemelen, denetim, her şeyin denetimli olmuş olduğu bir atmosfer var. Kimse birbirine güvenmiyor zaten. Bu güven, e, şey endişe ve tedirginlik ortamını çok rahat bir şekilde filmden anlayabiliyoruz. Sonra bizim Gerber karakterimiz kaçtıktan sonrasında bir fırsatını bulup ki zeki olduğunu anlıyoruz orada. Diğerini işte tufaya verip önden gönderip kendisini kurtarıyor aslında. Berbere giriyor, orada tıraş oluyormuş bahanesini kurtarıyor. Sonrasında oradaki işte e, Vichy hükümetinin yöneticisi olan e, Suva'ya karşı olduğunu anladığımız berber sonrasında kendisine yardım ediyor. O şekilde oradan kurtulup ardından başlıyor serüvene. Sonra kendisini içeri attıran haini buluyorlar ve o sahneler biraz ilginç açıkçası. Hainle normal buluşuyorlar. Arabaya biniyorlar, gidiyorlar. Öldürüleceğini biliyor, gık çıkarmıyor, köşede bekliyor. Yani burası bana çok böyle şey geldi. Kendi yapamayacağımızı düşünüyoruz diyorlar. Örgütün içerisinde yeni gelen kişinin yüksek vazifeyle bu öldürme hadisesini planladığından bahsediyorlar. Her şey ters gidiyor. Çok amatörlük var. Yan tarafa komşu taşınmış oluyor. İşte infazın gerçekleştirileceği evde silah kullanamayız diyorlar. Nasıl yapacaklarını bilemiyorlar. İşte zorluyorlar falan böyle. Ama o çocuğun da o kabullenişi çok ilginç. Ben işte bu genelde bende öyle bir soru işareti olur. O insan insan o esnada öyle oluyordur belki, bilmiyorum ama çocuk öleceğini biliyorsa neden hiç mukavemet göstermiyor? İki kişi bunlar niye bu kadar medeni hallediyorlar bu işleri? Sonra buna söz veriyorlar sana işte acı çekmeyeceksin ölürken falan. Değişik. Bir de bu en son infaz edilecekleri sahne makinenin önüne geliyor. Ne oluyor dedim bir zaten hani kurtarılma sahnesi hatırlarsın Gerbier'in o tren istasyonunda yanındaki yerde infazı esnasında. Orada işte mesela hani çok ilginç bir atmosfer var. Ya birazdan ölecekler, yanlarında askerler var. Her şeyi biliyorlar. Kilit çözülmüş. Ya size kurşuna dizecekler. Al bir tanesini süngüsünü en azından bir iki tane indir falan ne bileyim sen direnişçi adam değil misin? İnsanın aklına geliyor ama ölüm atmosferinden dolayı mı insanlar kitleniyor? Ne oluyorsa artık bilmiyorum. Öyle bir durum oluşuyor anladığım kadarıyla. Yani o hareketsizlik bana hep ilginç gelmiştir diyeyim. Hani bir umut mu oluyor hala sona kadar direnmeyeyim falan diye. Öyle bir durumda olabilir. Onun haricinde filmdeki oyunculuklar güzel. Zaten herhalde anladığım kadarıyla döneminin hani bin dokuz yüz altmış dokuz olduğu için biz o dönemi çok bilemiyoruz. İyi oyuncuları var genel itibariyle. Zaten sen de söyleyeceksin oyuncularla alakalı. E, Simone Signoret'i Mathilde karakterini zaten ben Işıl Yücesoy'u benzettiğimi <laughs> söylemiştim normalde bizim karakterlerimizden, oyuncularımızdan. Onu Leovi yani İtiraf filminde de kendisini izlemiştik. Orada da güzel bir oyun ortaya koymuştu. Burada da oyunculuğu gerçekten güzel ve e, bu direnişin içerisindeki atmosferi çok güzel yansıtmışlar. Aslında birbirlerine gayet bağlılar, sıkı bir şekilde genişletmek istiyorlar. İngiltere'den bağlantı kurup destek almaya çalışıyorlar. Hatta bir ara bir Eski baronun işte malikanesini kullanıp oradan asker indirmesi kaldırması yapıyorlar. Sanki böyle ciddi bir şeyler oluşturacak gibi bir atmosfer oluşturuyorlar. Fakat istihbarat bağlamında telsiz almaktan öteye geçen bir durum gerçekleşmiyor kendi içlerinde ve sürekli kan kaybediyorlar. Yani böyle direnişin adım adım nasıl dağıldığını görebiliyoruz. Ee, ilginç tabii başarıya ulaşması. Tabii Paris'in kurtarılmasıyla Vichy hükümeti düşüyor. Bu direnişçilerden değil anladığım kadarıyla salt Vichy hükümetinin düşmesi ama bir çaba onlarınki de nihayetinde kendi davaları noktasındaki çabalarını anlayabiliyoruz yani. İşte bu diğer üyelerle beraber yapının aslında ne yaşadığı, neye hizmet ettiği, nasıl geçirdiğini orada aslında tüm gerçekçiliğiyle görebiliyoruz. Yani birkaç insanın bir araya gelip çok muazzam şeyler ortaya koyabilmesi belki de gerçekten mümkün değildi. Bir inanç hareketiydi sadece e, gibi bir mesajla da sanki iletiyor bizi, tam emin olmamakla beraber, her ne kadar zeki de olsalar, yani kendi işlerinde bir sistem kurmuş olsalar da. Filmin sonu da hani biraz bunu biraz anlatıyor dinle- izleyiciye diye düşünüyorum. Çünkü karakterlerin işte Matilde karakterini infaz ettikten sonrasında birbirlerine haber vermemeleri için, ki o sahne de önemli bence. Çok şaşkınlık içerisinde gözüküyor. Bir kabulleniş içerisinde değil Matilde karakteri infaz noktasında bence. Bunu beklemiyordu yani ya da istemiyordu diye düşünüyorum. Sonrasında adım adım o direnişin içerisindeki kişilerin vefatlarının nasıl gerçekleştiğini görüyoruz. Bir amaca da ulaşamamış boş bir <laughs> çaba gibi bir atmosfer mi oluşmuş bilmiyoruz ama netice itibariyle buna inanan insanlar sonradan kurtulduktan sonrasında böyle güzel işlere imza atmış en azından. Yani malum işte Jose- Joseph Kessel, bu işte romanın yazarı, uyarlandığı romanın e, yönetmeni de Melville. Bunlar hep direnişin içerisinde olan insanlar. Aynı zamanda göndermeleri itibariyle işte Şef'in Luc Jardin'in işte ünlü bir profesörü hani benzetildiği anlatımsal olarak belirtiliyor. İşte bu karakterlerin benzer kişilerden esinlenildiği zaten belirtiliyor. Filmdeki karakterler de birebir aynı kişiler olmasa da biyografisel anlamda direnişin içerisinde yer alan olayların uyarlanmasıyla oluşturulmuş bir hikaye örgüsü şeklinde yansıtılmış diyeyim. Bayağı konuştum aralıksız bir şekilde, sana vereyim.
Filmin anlatısı itibariyle aslında ilave edeceğim pek bir şey yok. Bu iki sahnede özellikle ben de sana katılıyorum. Yani orada ben de aynı hissi yaşamıştım. Hani ölmeye götürülen kişilerin o tutukluluğunu ben de tutuklu gibi böyle yani hareketsiz kalmalarını ben de sorgulamıştım. Film zaten o topa hiç girmemiş. Yani bir aksiyon sahnesi yaratmamış hiçbir şekilde. Burada asıl vermek istediği belki senin de dediğin gibi hani bir işe yaradığını, e, işgale karşı bir duruş sergilediğini göstermeye çabalayan insanları gördük belki de. Çünkü nihayetinde bir neticeye varan hiçbir işleri yoktu. Hatta sen söylemiştin incelemelerinde denk geldiğin yorumlardan biri. E, bu ne biçim hani direniş, hiç şey yok. Bir yeri e, bombalama, ne bileyim bir direnişe, bir askeriyeye geri çektirme, kök söktürme gibi hiçbir şey yok falan diye sen de hani yayın öncesi konuşmuştuk. Öyle bir anlatı yok gerçekten filmde. Zaten sonlara doğru ana karakterimizin gizlendiği o son kaçışından sonra gizlendiği yerde hani rapor hazırlıyorum diyor Londra için diyor ve bir işe yaradığımı hissetmek istiyorum ya da bir işe yaradığımı düşünmek istiyorum gibi bir şey var, cümlesi vardı. Belki de hani o noktaları özellikle belirtmeyerek, belki de o aksiyonları bilhassa hani bize göstermeyerek e, işte o gölge kısmını bize anlatmış ol- oldu belki de yönetmen. Hani o hissi, o atmosferi, insanların gölgede yaşama süreçlerini anlatmaya çalıştı. Hani içeride bir direniş var. Belki aksiyon namına bir şey yapılamıyor ama içten, ruhen, fikren ve böyle canı gönülden derler ya hani bütün her şeyimizle, yani elimizde silah olmasa bile bütün her şeyimizle bu işgale karşıyız gibi belki de böyle bir anlatı var. Filmin şöyle iki şey oldu benim için. Biraz kapanışa gidiyor gibi oldu ama uzun olması, böyle sekansların uzun tutulması, hani çok fazla düşüncenizin olduğu, böyle kafanızın yoğun olduğu bir dönemde sizi yorabilecek bir seviyeye ulaşıyor. Bu film o anlamda biraz yorucu hale gelebiliyor. Hani böyle biraz daha rahat bir dönemde belki izlenmeli diye düşünüyorum. Ama öte yandan da anlatılan konu itibariyle ve çekim yöntemleriyle çok başarılı bir film olduğunu düşünüyorum. Bir de sonu itibariyle beni çok etkiledi açıkçası. Senin bahsettiğin Mathilde karakterinin e, infazı sırasında yaşananlarla birlikte film e, ciddi anlamda son noktayı koydu diye düşünüyorum. Beni çok yükseltti açıkçası o sahneler. Filmin son yarım saati <laughs> son yarım saat çok etkileyiciydi diye düşünüyorum. Eklemek istediğin bir şey var mı? Ha, ben şeyi de ekleyeyim de fun fact olsun, onu da ekleyeyim. Vincent Cassel'i biliyorsunuzdur. Onun babası da bu filmde oynamış, Jean-Pierre Cassel. Onu da söyleyelim. Böyle bir eğlenceli bilgi olsun.
Eyvallah. Ben de onu ne zaman söyleyeceğim diye bekliyordum. Sen söylemesen ben söyleyecektim artık yani.
Aynen. <laughs> Ka- Kapanışa geçmeden aklıma geldi.
<laughs> Tek bilgimiz buymuş gibi, elimizde başka bilgi yok.
Yani <laughs> Aynen.
Lütfen bunu öğrenin falan diye. <laughs> Evet.
Yönetmenin soyadı da Herman Me- Melville'den geliyormuş. Yani aslında gerçek soyadı değilmiş. Onu da söyleyeyim.
Eyvallah.
<laughs> Evet.
Oo, az buçuk değilsin sen de. Hadi bakalım.
Tabii ya, işte böyle bilgiler var bizde.
<laughs> Yapıyorsun bu sporu.
Aynen.
Yani evet.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Film Filmde Matilde karakterinin ufak bir analiz yapacağım ben şöyle bir sonda. Şimdi Matilde karakterinin işte ilk başta hani yapmış olduğu bazı eylemler, sıkıntısız bir şekilde projeleri tamamlaması, ondan sonrasında zaten Felix karakterini kurtaramama e, ve sonrasında yine bu işte Gerbier'le oturmuş oldukları lokantada birden polis seni yakalarsa sonrasında bulmak zorunda kalırız baş falan mahiyetindeki konuşmasının ardından polis baskını gibi hadiseler kendisinin hain olabileceği noktasında şüpheler uyandırıyor bu arada filmde.
genel olarak. Ondan sonrasında da yine işte bu film yani üyeler, çete üyelerin teker teker haber vermeye başlaması, yer değişikliğinden kaynaklı olarak haber verememesi belki de bu noktada. Zaten hani Şef Luc Jardy de o karakter de diyordu ki bu bir teori, kendisinin hani ölüm isteyip istememediği noktasında bir şey de bilmiyorum tam olarak. Fakat onun bizi satıyor olduğu ihtimal üzerinde duruyorum anlamında bir hipotezi vardı. Bu anlamda da en sonda yine mesela ölümü beklemeyen şekildeki bakışları onaylamayan e, ve hayrete düşen, işte hatta hayatta kalmak ister tarzda belki yorumlayabileceğimiz e, oyunculuğu ki iki üç defa gösteriyor bize onu. Özellikle okuyalım diye bence öyle bir şey verdi yönetmen bize diye düşünüyorum. Bu anlamda hain olabileceği düşüncesi oluşturuyor. Hatta bu giriş çıkıştaki Alman lehçesi yapmamasına rağmen yakalanmaması falan diyorlar. Onu destek atıyorlar normalde buna. Karakter analizi bağlamında onu ekleyeyim. Luc Jardy karakterinin mesela şeyde işte katillerle patronlar aynı yerde, hiçbir şeyin kutsiyeti kalmadı Gerbier'in demiş olduğu bu şey, o da arada bir şeydi neticede belki de e, alt yönetici mahiyetinde direnişin böyle iç içe geçmesine artık böyle çözülme mahiyetindeki itirafı gibi belki de bir hadiseydi. Ve zor bir hayat gerçekten, hani savaş filmlerinin ayı olduğu için sürekli bunları yorumluyoruz ama siz hiçbir şey yapmasanız bile, normal bulunduğunuz yerde belki de bu insanlar gibi ilimle iştigal ediyor olsanız bile gelen giden ekonomik, siyasi ve işte bu şekilde özellikle askeri mahiyetteki değişiklikler hayatınızı çok derinden bir şekilde yaralayabiliyor. Bu insanlar da netice itibariyle, hatta Gerbier'in ölüme giderkenki konuşmasını hatırlarsın belki, işte e, belki her şey noktasında bizim şefe tamamen aşığım ve bağlıyım, hayatımı ona adadım ama belki yaşamak bir tık ondan önde olabilirdi falan diye bir sözü var, hatırlarsın. İşte dönüp dolaşıp filmlerimizde aslında bu hakikate geliyoruz. Özellikle bu uluslararası insan hakları mahiyetinde kabul edilen yaşam hakkının önemi de aslında dönüyor dolaşıyor buna geliyor diye düşünüyorum ben. İnsanlar ne fikirde ne şekilde ne olursa olsun belki de yaşam hakkını bu bağlamda, e, daha doğrusu işte oklar oraya çevrildiği zaman artık işin rengi değişiyor. Her şey anlamını yitiriyor. Yaşam hakkı her şeyin önüne geçiyor. Onun yüzden de istenilmeyen durumlara düşülebiliyor. Filmde de gerçekle bağdaşık bir e, hani direniş mahiyetinde neler yapıldığı, yaşandığı, yani neler olabildiğini gördüğümüz için bu anlamda vurucu. Çekimler de dediğin gibi gayet güzeldi ama ben yine o uzun oldu mahiyetini ekleyeceğim son olarak. İstersen puanlamaya geçebiliriz bu şekilde.
Evet arkadaşlar, Army of Shadows filmini konuştuk. altmış dokuz yapım bu arada. <laughs> Bu film yetmiş yapımında da Löw'ü izlemiştik.
Eyvallah.
Biraz onunla kıyaslar gibi oldu. Filmi yirmi yedi bin kişi puanlamış ve sekiz nokta bir puan vermiş I M D B'de. Metascore ise doksan dokuz.
Metascore bayağı hakikaten yüksek vermiş zaten genel olarak. Tabii genel izleyici de beğenmiş yani.
Belki o dönemin atmosferiyle izlendiğinde daha da anlam katıyordur. Özellikle çıkış tarihleri düşünüldüğü zaman henüz işte daha yirmi otuz yıl geçmiş geçmemiş bir atmosfer var, daha etkileri taze. Şu an bile dönüp dolaşıp İkinci Dünya Savaşı'ndan konuşuyoruz. O zaman bunu yaşayan insanlar hala hayatta, etkileri devam ediyor ki zaten romanın yazarı, hani uyarlanan romanın yazarı ve yönetmen de direnişin içinden insanlar. Onu gerçekten bu anlamda belki de sundular bize. Bu havayı biz de soluduk filmle beraber diyebiliriz. Ha, ben dediğim çekimsel anlamdaki uzunlar belki şeydi. Yoksa oyunculuklar çok iyiydi. Ben o manada gerçekten beğendim. Bazı yerlerde işte bu bahsettiğim gibi ölümün son anlarına doğru olan işte hareketsizlik halleri, sonrasında öldürecekleri kişinin rahat bırakılması, hiçbir kaçma eyleminde bulunmaması, kaçabilecekken belki de hani bu anlamda ufak tefek benim gözüme çarpan hatalar vardı diyebilirim belki de, hani o şekilde bir durum söylenebilir. Yani işte operasyonların başarıya ulaşması noktasında pek zafiyetler ama neticede bir yere varacak film. Bu şekilde tamamlanacak olduğu için çok da göze de gelmeyebilir. Bunları genel olarak düşündüğüm zaman filmi bir tık uzun olması haricinde güzel akıcı bir şeyi vardı. Fakat dram filmi nezdinde, yani bir savaş dönemi filmi olmasına rağmen herhangi bir aman aman aksiyon zaten içerisinde yok. Sakin bir film, sen de söylemiştin. Bu sebeple ben filme yedi buçuk puan veriyorum.
Ben de filmi söylediğim gibi Metascore ve I M D B puanı anlamında ayrımı anlayabiliyorum aslında. Yani gerçekten çekim kalitesi olarak çok başarılı olduğunu düşündüğüm bir film. Yani buram buram hissettiriyor a- o atmosferi. Ama ben I M D B puanına daha yakınım açıkçası. Yani sekiz puana daha yakınım. Gerçekten yani ya yanlış bir dönemde izledik filmi. Hani kafamız doluyken, meşgulken hani bu kadar ağır ilerleyen bir tempoya ayak uyduramadık belki. Biraz ondan kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Yani velhasıl ben de çok uzatmayayım. Filmi izlerken zorlandığım anlar oldu. Ama yine de filmin kalitesi sebebiyle sekiz puan veriyorum.
Evet, yedi yetmiş beşten yedi nokta sekiz diyebiliriz bizim de ortalamamıza neticeten diyelim.
Tamamdır. yedi nokta sekiz puanla Army of Shadows filmini o zaman rafımıza kaldırmış olduk.
Uğurluyoruz. <laughs> Aynen, bu filmi de arşivimize ekledik.
Evet.
I M D B'si yüksek bir filmdi, güzel bir filmdi. İkinci Dünya filmlerini ben şahsen severim. Yani savaş ve dönem filmleri hoşuma gider zaten. Dinleyicilerimiz bilirler yorumlarımdan. O münasebetle bu filmden de hoşlandım genel olarak. O Fransa ortamında işte Vichy hükümeti bin dokuz yüz kırk kırk dört arası geçici böyle değişik bir süreçteki şeyi anlatıyor. Ee, geçiş aşamasını ya tam oturmamış bir hükümeti anlatıyor ama ilginç bir dönemdir. O atmosferi bize sunduğu için bir nebze de olsa anlamak açısından ben güzel bir edinim kazanım olduğunu yine düşünüyorum. Herkese huzurla, özgür bir şekilde yaşadıkları bir hayat sürdürmelerini diliyorum diyeyim. Hoşça kalın diyeyim ben.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet. E, sizlere veda ederken bir sonraki hafta Enemy at the Gates filmini yorumlayacağımızı, izleyip gelmenizi e, talep ederiz diyelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.